Selamünaleyküm. ALTİNÖZÜ. Asma Köprü'nün üstündeyim şu anda. Aşağıdaki size doğal manzarayı göstereceğim. yirmi üç on iki iki bin yirmi üç. Evet. Manzara, yeşillikler. Harika. Harika bir desen yapmışlar. Ve asma köprü. Ters ev. Buradan bakınca harika bir manzara gözüküyor. Çok güzel. Çiçeklendirilmiş, ağaçlandırılmış.
Ben atlayacağım oraya.
Boksörüm. ALTİNÖZÜ.
Baba bak baba.
Efendim boks.
Bak bak salıncak. Baba.
Efendim.
Bak bak bir şey gördüm. Gel.
Evet, o dev salıncak o.